Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar trigonometride geliştirici test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Evet, sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Tanjant yirmi beşin değeri x'e eşitse verilen ifadenin x türünden değeri nedir? Şimdi şurada düzenleme işlemleri yapıp arkadaşlar yerine yazacağım. Tanjant yüz elli beş dediğim ifade yerine ben ne yazabilirim onu bulmaya çalışacağım. Ben bu tanjant yüz elli beş arkadaşlar ipucu yirmi beş olduğundan dolayı şu şekilde yazabilirim. Ben bu ifadeyi yüz seksen eksi yirmi beş şeklinde yazarsam yine yüz elli beşe eşit olacaktır. Bu ifadeye dönüşüm uygularsam yüz elli beş dediğim açı ikinci bölgede tanjantın o bölgedeki işaret değeri eksi. yüz seksende biz isim değiştirmiyorduk. Bu ifade yine tanjant olacaktır ve şuradaki açı değerimiz arkadaşlar yirmi beş olduğundan tanjant yirmi beşe eşit olacaktır. Şimdi bir de tanjant yüz on beşin değerini bulalım arkadaşlar. Tanjant yüz on beş dediğimiz ifade de tanjant doksan artı yirmi beş şeklinde yazılabilir. yüz on beş ikinci bölgede işaretimiz eksi olacak. doksanda isim değiştiriyordu. İsmi kotanjanta dönüşecek ve açı değerimiz yirmi beş olduğundan eksi kotanjant yirmi beşe eşit olacaktır. Ben bunları yerine yazarsam tanjant yüz elli beş gördüğüm yere eksi tanjant yirmi beş yazabilirim. Tanjant yüz on beş gördüğüm yere eksi kotanjant yirmi beş yazarsam önünde de eksi olduğundan burası artı kotanjant yirmi beş olacaktır. Bölü burası da bir tanjant yüz elli beş ile tanjant on beş, yani eksi tanjant yirmi beş ile eksi kotanjant yirmi beşi çarparsak burası da artı tanjant yirmi beş çarpı kotanjant yirmi beşe dönüşecek. Öncelikle alttan başlayalım. Bu ifadelerin arkadaşlar çarpımları bire eşittir. Aynı açının tanjant ve kotanjant çarpımı bir. O yüzden paydamızın değeri ikiye eşit olacak. Tanjant yirmi beşin değeri x olduğu, önünde eksi var. Bu eksi x eşit. Kotanjant yirmi beş, tanjant yirmi beş x'e kotanjant yirmi beşin değeri bir bölü x eşittir. Ters çevrilmiş halidir. Bu ifadede bir bölü x. Düzenlersek burası eksi x kare artı bir bölü x, onu da ikiye böleceğiz. Bu ifadede eksi x kare artı bir bölü iki x olarak bulunmuş olacak. Aradığımız doğru seçenek arkadaşlar Adana seçeneğinde mevcut. Doğru seçenek budur arkadaşlar.
İkinci sorumuz şu şekilde. Kotanjant ellinin değeri m'ye eşitse tanjant iki yüz yirmi artı kotanjant yüz kırk bölü tanjant dört yüz beş artı kotanjant üç yüz yirminin m türünden değeri nedir? Şimdi tanjant iki yüz yirmiyi hesaplayalım öncelikle arkadaşlar. Ben bu ifadeyi şu şekilde yazabilirim. Bu ifade tanjant iki yüz yetmiş eksi elli şeklinde yazılabilir. Önce işaretten arkadaşlar iki yüz yirmi üçüncü bölgede tanjantın işareti orada artı eşit. iki yüz yetmişte isim değiştiriyordu. Bu ifadenin değeri kotanjant elliye eşit olacak. Yani ben tanjant iki yüz yirmi gördüğüm yere kotanjant elli yazabilirim. Kotanjant yüz kırka gelirsek arkadaşlar, bu ifadeyi de ben kotanjant doksan artı elli şeklinde ifade edebilirim. yüz kırk dediğimiz değer ikinci bölgede, ikinci bölgede kotanjantın işareti eksi. doksanda arkadaşlar isim değiştirecek. Bu eksi tanjant elliye eşit olacaktır. O zaman biz kotanjant yüz kırk gördüğümüz yere de eksi tanjant elli yazacağız. Tanjant dört yüz beşi düzenlersek arkadaşlar bu ifade de şuna eşit olacaktır. Ben buradan bir kere üç yüz altmış çıkartırsam esas ölçüsü bu ifadenin tanjant kırk beşe eşit olacaktır. Tanjant kırk beşin değeri de arkadaşlar bire eşittir. Kotanjant üç yüz yirmiyi ifade edersek bu ifade de kotanjant üç yüz altmış eksi kırk şeklinde yazılabilir. üç yüz yirmi dördüncü bölgede kotanjantın işareti eksi, isim değiştirmeyecek, eksi kotanjant kırka eşit olacak. Tek tek bunları yerine yazıyorum. Tanjant iki yüz yirmi gördüğüm yere kotanjant elli yazacağım. yüz kırk gördüğüm yere eksi tanjant elli yazıyorum. dört yüz beş dediğim ifade tanjant kırk beş yani bire eşit. Kotanjant üç yüz yirmi değeri de eksi kotanjant kırk değerine eşit olacak. Şimdi arkadaşlar düzenleyelim. Kotanjant elli dediğim ifade m'ye eşitti. Eksi tanjant elli dediğim ifade bir bölü m'ye eşit olur. Bölü bir eksi. Şu ifadede arkadaşlar tanjant elli değerine eşittir. Tanjant elli dediğimiz ifadede bir bölü m'ye eşitti. Ben bunun yerine de bir bölü m yazdım.
Payda eşitlersem burası m kare eksi bir bölü m değeri. Bu da m eksi bir bölü m olacaktır. M'ler birbirini sadeleştirdi. Burası m kare eksi bir bölü m eksi bir. iki kare fark yaparsak burası m eksi bir çarpı m artı bir bölü m eksi bir olacaktır. M eksi birler de birbirini götürürse aradığımız değer m artı bire eşit. Yani doğru cevabımız Bursa. Evet, sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Sinüs pi bölü dokuzun karesi artı tanjant üç pi bölü on dokuz çarpı tanjant on üç pi bölü otuz sekiz artı sinüs yedi pi bölü on sekizin karesi. Arkadaşlar şuraya yazalım isterseniz, kolay yoldan yapalım. Arkadaşlar ikisi de şöyle olsun. Sinüs x'in karesi ile sinüs y'nin karesi bire eşittir arkadaşlar. Ne zaman? X ile Y açıların toplamı doksan olursa. Veya kosinüs için de bunu yazabiliriz arkadaşlar. Kosinüslerin kareleri toplamı bire eşitse X ile Y'nin toplamı doksana eşittir. Bir aslında bilmemiz gereken en önemlisi x'in karesi ile kosinüs x'in karesi. Yani aynı açının kareleri toplamı da yine bire eşit olacaktır ama ikisi de sinüs, ikisi de kosinüs olduğu zaman açılar toplamı doksan ise yine bire eşit olur arkadaşlar. Tanjantta da tanjant x ile arkadaşlar tanjant y'nin çarpımı bir ise x ile y'nin toplamı yine doksana eşittir. Bu ikisi de kotanjant olabilir. Onu da yazalım. İkisi de kotanjant olsun. Sonuç bir ise x ile y'nin toplamı doksandır. Şimdi bu bilgileri nasıl kullanacağız? Pi bölü dokuz ile yedi pi bölü on sekizi topladığınız zaman doksan eder arkadaşlar. Payda eşitlerseniz. O yüzden bu iki ifadenin yerine bir yazacağız. Artı yine üç pi bölü on dokuz ile on üç pi bölü otuz sekizi payda eşitleyerek topladığınız zaman bu da doksan olacağından ikisinin çarpımı bire eşit olacaktır. Bu değerlerin toplamı da iki getirecektir. Aradığımız doğru seçenek Edirne'dir. Sorumuz şu şekilde. Kotanjant beş, kotanjant on, kotanjant on beş, kotanjant seksen beşe kadar beşer beşer artarak devam eden kotanjantların çarpımı kaç eşittir diye sormuş. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Yine şunu yazayım ben. Kotanjant x ile kotanjant y'nin çarpımı bire eşittir. Ne zaman bire eşittir?
Eğer açılar toplamı doksana eşit ise. O zaman ben bir baştan bir sondan bu şekilde çarpımların bir olduğunu söyleyebilirim. Çünkü beş derece ile seksen beşin toplamı doksan eder. Aynı şekilde bundan önceki gelen ifade kotanjant seksen, on ile seksenin toplamı yine doksan olduğundan eşini bulamayan arkadaşlar belki ortada kotanjant kırk beş kalacaktır ama kotanjant kırk beşin değeri de bir olduğundan yine bir sıkıntımız yok. O yüzden çarpımın sonucu bire eşittir. Aradığımız doğru seçenek Denizli. Sorumuz şu şekilde. Tanjant yirminin değeri x ise tanjant yüz onun değeri nedir? Tanjant yüz onu ipucuna göre yani yirmi dereceye göre düzenleyeceğiz. Ben tanjant yüz on dediğim ifadeyi tanjant doksan artı yirmi şeklinde yazabilirim. Ben buna dönüşüm yaparsam önce işareti bulacağım. yüz on dediğim ifade ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjant eksi eşit. doksanda isim değişir. Bu kotanjant yirmiye eşit olacaktır. Şimdi tanjant yirmi değeri x ise kotanjant yirmi değeri bir bölü x'e eşittir. O zaman aradığımız doğru seçenek eksi bir bölü x olacaktır. Ceyhan seçeneği. Son sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Sinüs altmış beşin değeri p ise sinüs yüz on beş çarpı tanjant iki yüz beşin değeri nedir? Şimdi ben bu ifadeyi şöyle düzenleyeceğim. Sinüs yüz on beşi. Sinüs yüz seksen eksi altmış beş şeklinde yazabilirim. Çarpı tanjant iki yüz beş dediğim ifadeyi de iki yüz yetmiş eksi altmış beş şeklinde düzenledim. Önce işaret ve düzenleme işlemleri yaparsak dönüşüm işlemi uyguluyorum. yüz on beş dediğim ifade ikinci bölgede sinüsün değeri artı, bu isim değiştirmeyecek. Sinüs altmış beşe eşit. Çarpı iki yüz beş dediğim ifade üçüncü bölgede işaret olarak artı eşittir. İsim değiştirecek bu ifade kotanjant altmış beşe eşit. Şimdi sinüs altmış beşin değeri P'ye eşitti. Kotanjant altmış beşi bulacağız. Onda bir üçgen çiziyorum arkadaşlar. Sinüs altmış beşin değeri P bölü bir olduğundan dolayı şu açımız altmış beş olsun. O zaman sinüs değeri P bölü bir ise karşıdaki kenar P, hipotenüs uzunluğu bir olur. Pisagor yaparsak bu uzunluğumuz bir eksi P'nin karesi olarak bulunacaktır. O zaman kotanjant altmış beş dediğim ifade komşu bölü karşıdan kök içerisinde bir eksi p'nin karesi bölü p olarak bulunur. P'ler de birbirini sadeleştirirse aradığımız doğru seçenek kök içerisinde bir eksi p'nin karesi olacaktır. Doğru cevap Bursa. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.